Kendi kumandasıyla, başka bir drone kumandasıyla, F P V drone kumandasıyla, F P V gözlük, motion kontrol cihazıyla veya elinizle kontrol edebilirsiniz. Sevgili dostlar, bu videoda size D J I Neo alınır mı? Mini dörtten farkları neler? Avatar'ın yerini kapabilir mi? Almaya değer mi? Kimlere hitap ediyor? Ve bu cihaz neler yapabilir? Bundan bahsedeceğim. Yepyeni bir videodan herkese selam arkadaşlar. Tanımayanlar için dünyayı keşfederken teknolojik aletleri tanıttığım, yolculuklarda bu cihazları kullandığım ve deneyimleri paylaştığım YouTube kanalımın bu yeni videosuna hoş geldiniz. D J I Neo tanıtıldığında açıkçası çok fazla heyecanlanmadım. Çünkü cihazın ilk videolarını izlediğimde bizim gibi profesyonellere hitap etmediğini düşündüm. Fakat cihazı alıp güncellemeleri yaptıktan sonra bir test uçuşuna çıktım ve dedim ki adamlar yapmış. Yaklaşık iki aydır kullandığım bu drone'un gelin sizlere dilim döndüğünce, dilim döndüğünce anlatayım. Bu video sponsorlu bir reklam videosu kesinlikle değildir. Ürünü iPhoto Hekim abi bana hediye etti. Sağ olsun, bu piyasada sevdiğimiz bir insan. Her türlü destek oluyor. İkinci el takas konusunda ürünleri değiştirirken zaman kaybetmek için Hekim abiyi her zaman tercih ederim ve eşime dostuma da öneririm. Geçen çayını içmeye gittim. Dedi ki Neo'yu aldın mı sen? Hayır dedim. Tamam dedi, bu sefer ben sana hediye edeceğim. Sağ olsun. Zaten heyecanlandırmadığını söylemiştim. Fakat ürün elime gelince hemen bir test etmek istedim. Antalya'daki Turkey Filmmaker etkinliğinde bir kullanma imkanım oldu. Beni gören ve yanımdaki insanların hepsinin ilk tepkisi yok artık oldu. Hadi gelin bu videoya Antalya'da devam edelim. Kayıt altındasın.
Bak hemen Bang, Bang, Bangladeş'ten aldığı North Face'leri hemen burada sergilemeye çıkmış.
Yediği bile var. Yediği bile var. Aynen. North Maze kanka. Çek bebeksi tenimi çek.
Ben hiçbir yerde böyle bir şey görmedim.
Çünkü Zeytinburnu kaliteli mal.
Bu marka, bu marka hiçbir yerde görmemiştim Bağcılar'da.
Vay Bellamor.
Dur şöyle. Heh. Şimdi bak güzel oldu.
Sen az önce flaşı bunda mı patlattın?
Evet.
Flaşı bana patlattılar.
Yok.
Drone'u şarj ettikten sonra direkt sahaya çıktık ve uçuşa başladık. Şimdi bu drone diğerlerinden birazcık daha farklı çünkü otonom modları var. Fakat bu modları eğer önceden hazırlayıp güvenlik için bazı ayarları yapmazsanız sorun yaşayabilirsiniz. Nedir bunlar? Bir, uçuş yüksekliği. Varsayılan ayarlarda hazır modlarda uçuracağınızda drone medium yani orta seviyede uçuyor. Eğer drone'u cep telefonundan D J I Fly uygulamasına veya kumandadan açarak bu yükseklik ve güvenlik ayarlarını da kolaylıkla yapabilirsiniz. üç yüz altmış otonom modunu test ederken etraftaki insanları hesaba katmadık. Drone da kendi kendine dönerken yükseklik olarak medium'da olduğu için başkalarına çarpmaması için manuel böyle bir müdahalede bulunduk. Aslında biraz kontrolü düşürme gibi oldu.
Az sonra detaylarından bahsedeceğim ama zaten bu drone'un en büyük özelliği çarpmalara, düşmelere o kadar dayanıklı ki yani çok drone parçalayıp kaybeden biri olarak hala iki ay oldu kıramadım.
Tam olarak dediğim şey bu. Bunun mesela onun kontrolü olması lazım. Neden yukarı yükselmiyor?
Yalnız Ronaldo gibisin.
Ha? Yakalarım.
Ronaldo gibi. <laughs>
yüz otuz beş gramlık bir drone. Bu drone'un rüzgara dayanıklılığı tabii ki diğer dronlar gibi olmuyor. Rüzgar bir Antalya gününde yine de işe yarar görseller çıkarabildi. Otonom modların yanı sıra kumandaya bağlayarak da daha rahat kontrol edebileceğiniz şekilde drone'u uçurabiliyorsunuz. Güneş batmaya yakın ve battıktan sonra çekmiş olduğum bazı görselleri şuraya bırakmak istiyorum. Video çözünürlüğü olarak dört K otuz kareye kadar çekim yapabiliyor. Drone'un sensörü bir bölü iki inç. Yani çok da büyük bir sensöre sahip değil. Dolayısıyla dinamik aralıkta sınırlı, düşük ışıkta veya karanlıkta çok sağlıklı görüntüler çekemiyor. Bu zaten beklediğimiz bir şey.
Bu drone'un gimbal'ını yamulttuk.
Posta düzeli. <laughs> Posta düzeli kanka. Medium dediği medium yükseklikten takip et. Demek ki bunun high'ı falan da var.
Bu drone diğerlerinden farklı yapan şey otonom takip özelliği. Anı veya vloglar için videolar çekiyorsanız kameranın hem önünde hem arkasında olmak bildiğiniz gibi çok zor. Fakat bu otonom takip özellikleriyle beraber kimseye ihtiyacınız olmadan kendi kendinize drone'u arkanıza takıp çekimler yapabiliyorsunuz. Ve gördüğünüz gibi engellere karşı direnci çok yüksek. Eğer drone sizi takip ederken aranıza bir engel giriyorsa biraz geri geldiğinizde tekrar sizi takip etmeye devam ediyor. Biz sınırları çok zorladık, şartları çok zorladık. Normal kumandayla bile uçmaya cesaret edilemeyecek yerlere drone'u soktuk, çıkarttık ve sadece bir iki kez düştü. Bu da çok normal.
Yok Fatih abi. Salto yaptı bak, attı kendini sola.
Şimdi göreceğim ben onun saltosunu.
<laughs>
Evet. Harbi geliyor. Abi geliyor, gelemedi.
Bir diğer merak konusu ise eğer takibe başladıktan sonra video içerisine başka insanlar girerse takipten çıkıyor mu? Bunun da testini yapmak için kalabalık bir ortama girdik. Yine sonuçlar gayet başarılı. Drone'un sadece altında sensör var. İniş kalkışta yerin güvenli olduğunu bu sensörle beraber algılıyor. Eğer çekim esnasında sizi kaybederse tekrar gördüğünde takibe devam ediyor. İstanbul'a dönerken gündüz ışığında Isparta civarında bir baraj gölünde durduk. Mola verirken bu çekimleri yaptım. Oturduğumuz masadan kaldırıp drone'u gönderdim ve sonuçlar gördüğünüz gibi hiçbir düzenleme yapmadım, videolar ham halde. Drone tek eksenli bir gimbal'a sahip, yani gimbal'ı sadece yukarı ve aşağı oynatabiliyorsunuz. Sağa sola çeviremiyorsunuz. Çoğu senaryoda zaten bu çekimde yeterli olmuş oluyor. yüz otuz beş gramlık bir drone için bence gayet yeterli bir görüntü kalitesi.
F P V dedik, kumanda dedik. Hadi gelin bir de bu drone'u büyük abisi Avata iki ile karşılaştıralım. Aslında uzaktan bakıldığında birbirine yakın gibi görünse de aslında bayağı fark var. Neredeyse yüz ölçümü olarak bir buçuk iki katı. Ağırlıklarına baktığımızda Neo yüz otuz beş gram gelirken D J I Avata tek batarya ile beraber üç yüz seksen beş gram geliyor. Drone karşılaştırırken her zaman söylerim, sadece kendi ağırlığıyla değerlendirilmemeli. Çünkü bunun yedek bataryası, kumandası ve şarj aleti de var. Neo ve yedek bataryaları, şarj aleti sadece Avata'nın gövdesi ağırlığında. Dronları hobi dışında iş içinde kullanan biri olarak kapalı mekanlarda Avata uçurmak çok gürültülü ve de rüzgarlı oluyor. Hatta kullanması da zor. Neo ile bu işte kolaylaştı. Tabi görüntü kalitesi Avata kadar iyi olmasa bile dar alanlardan kolayca geçiş yapabilmek, istediğiniz gibi yönlendirebilmek çok kolay. Tabi gönül ister kaza yapmayalım ama yaptığımız zaman da kırılmadan, gücenmeden alıp tekrar uçuşa devam edebilmek çok büyük bir avantaj. Cep telefonunuza Wi-Fi ile bağladığınız zaman otuz metre yükselip elli metre uzağa kadar gidebiliyor. Bu da zaten cep telefonunun Wi-Fi sinyalinin kapasitesi kadar. Fakat kumandaya bağladığınızda yüz yirmi metre yükselip bir bir buçuk kilometre kadar uzağa gidebiliyor. Ayrıca pil de zaten daha fazlasına çok müsaade etmeyecektir. Soranlar olacaktır. Uçuş izninden bahsedeyim. Bildiğiniz gibi Türkiye'de iki yüz kırk dokuz veya yüz otuz dokuz gram olmasının hiçbir anlamı yok. Drone uçuracaksanız izine ihtiyacınız var. Aynı yere dışarıdan içeri doğru girdiğim zaman da gördüğünüz gibi drone biraz eğik duruyor. Bunun da sebebi G P S'ten sonra kapalı alana girdiğinizde mıknatısların sinyali bozması. Onun için böyle uçuşları yapacağınızda içeriden kaldırmak daha mantıklı. Takip özelliğini bir de kapalı alana denemek istedim. G P S yokken kapalı ortamda nasıl takip yapacak diye. Yapay zeka burada resmen konuştu, dile geldi. Yani şöyle çok fazla objenin, ışığın ve kontrastın olduğu bir showroom'da bile görüntü ve takibi görüyorsunuz. Hadi gelin biraz da teknik konuşalım.
En küçük, en güvenli ve de en uyumlu D J I drone'u. Kumandasız uçabilen bu cihaz avucunuzun içine sığabilecek, hatta kargo pantolonlarınızın cebine sığabilecek boyutta. Hatta belki de belki de kapşonunuza. Hafif ve de portatif olan bu drone'u diğerlerinden farklı yapan zemin algılama sensörü dışında hiçbir sensörünün bulunmaması. Sene iki bin yirmi dört hatta yirmi beş. Ben bu videoyu düzenleyene kadar muhtemelen iki bin yirmi beş olur da. Sensörsüz bu drone nasıl uçacak düşmede? Düşme kalkmaya en dayanıklı drone olan Neo, yapay zeka desteğiyle yazılımsal olarak engelleri algılayıp sizleri takip edebiliyor ve bunu şaşırtıcı derecede iyi yapıyor. Quick Shot modlarıyla altı farklı modda hızlı çekim yapabiliyor. Bu Quick Shot'ları biz nereden hatırlıyoruz? Drone kullananlar bilirler. Hızlı çekim modları vardı ya kumandamızda böyle altı tane, aynı modlar. Ve daha güzeli bunları kullanmak için hiçbir kumandaya, hiçbir alıcıya ihtiyacınız yok. Drone'unuzu standart D J I droneları açar gibi bir kısa bir uzun basıp açıyorsunuz.
Uçuş modu düğmesine basılı tuttuğunuzda kendi kendine uçmaya başlıyor. Varsayılan ayarlarda standart yükseklikte bu takipleri yaparken uygulamaya veya kumandaya bağlayarak bu ayarları değiştirip daha yüksekten veya daha alçaktan takip etmesini sağlayabilirsiniz. Standart pakette kumandasız olarak gelen bu drone combo paketini aldığınızda N üç yani ekransız kumandayla birlikte geliyor. Tanesi bin dört yüz otuz beş miliamper olan iki ek batarya bir de şarj kutusuyla birlikte geliyor. U S B C'den charge in, charge out yapabiliyor. Yani powerbank gibi de kullanabilirsiniz. Diğer pillerden farklı olarak üçü aynı anda dolabiliyor. yirmi wattlık bir adaptör yeterli. Bu bin dört yüz otuz beş miliamperlik pillerle on yedi dakika pervane koruyuculu, on sekiz dakikada <laughs> pervane koruyucusuz. İlave değil abi, bir dakika ilave geliyor. Yani aslında pervane koruyucuyu çıkarıp bir dakika kazanmak istiyorsanız sadece bir lira farkla soğan halkası da alabiliyorsunuz. Eskiden Spark'ta veya Mavic'lerde hatırlarsınız birinci serilerde cep telefonunuza Wi-Fi'den bağlayıp Wi-Fi'nin çekebildiği yirmi otuz elli, maksimum elli metre mesafede uçurabiliyordunuz. Bu drone'un mantığı aynı şekilde bunun geliştirilmiş hali. Fakat en güzeli elinizde hali hazırda bir motion control veya R C iki kumandanız varsa bunları da kullanabiliyorsunuz. Hatta F P V controller'la bile uçurmak mümkün. Avata iki ile beraber hayatımıza giren böyle yanlama vardı ya. Motion control'den iki düğmeye basıp yanlama yüz seksen derece drift vardı ya. Yine bu mini kardeşimiz bunu yapabiliyor. Kumandasız peki nasıl uçuracağız? Düğmeye basıyorsunuz ve avucunuzdan bu şekilde kalkıyor havaya. Düşmelere, çarpmalara gayet dayanıklı. Hatta kutuyu açıp evde ilk uçurmaya çalıştığımda iki dakikada üç defa düşürdüm. Çünkü direkt F P V kontrolörle heyecanla uçurmaya çalıştım. Hanımın ilk dediği şey dur videosunu çek sonra kırarsın oldu. Sonra Antalya'da etkinlikte uçurdum. Hatta bakın şurada hala şöyle göstereyim. Yeşillikler, çam kokuyor, toprak kokuyor. üç dört metre mesafede takip edecek diye ağaçların arasına zorlarken soktum. Mesela düştü, kaldırdım. Hatta çok sert düştü bir ara. Gimbal'ı falan kaydı. Sonra böyle elimle oturttum ve uçurmaya devam ettim. Halen ben iki aydır, inanır mısınız iki aydır ne kaybettim <laughs> ne de kırabildim. Bu arada kamerası fena değil. Böyle yüz otuz beş gramlık bir drone için bir bölü iki inç bir sensöre sahip. on dört milimetre f iki sekiz bir lense sahip. dört K otuz kare video, on iki megapikselde fotoğraf çekebiliyor. Ham fotoğraf veya D-Log videolar çekmiyor şimdilik. Belki ikinci versiyonda veya güncellemeyle gelebilir, bilmiyorum. İnşallah gelir. Ama eksikliği de çok büyük bir eksik değil. Video kalitesini şöyle hesaplayabilirsiniz. yetmiş beş megabit'e kadar video çekebiliyor. Hafif olsun diye S D kart yuvası koymamışlar. D J I'nin son dönemlerde çıkan cihazlarındaki gibi dahili hafıza var. yirmi iki gigabaytlık bir hafızaya sahip.
U S B C'den bilgisayara veya Quick Transfer moduyla çok hızlı bir şekilde saniyede otuz megabayt civarlarında dosya kopyalayabiliyor. Çekimlerinizi telefonunuza kablosuz da böylece aktarabiliyorsunuz. Pilden bahsetmişken hazır modlarla uçurdurduğunuzda da kalktı indi derken yirmi adete kadar hazır otonom uçuş yapabiliyor. Peki bu drone kimlere hitap ediyor? Öncelikle tabiri caizse çoluk çocuğa yeni başlamak isteyip öğrenmek isteyenlere gibi algılansa da A'dan Z'ye yediden yetmişe herkese hitap eden bir drone olmuş. Hem başlangıç seviyesi insanların kumandalı veya kumandasız eğlencelik olarak kullanabileceği bir droneken aynı zamanda profesyonel dronlarınızın kumandalarıyla eşleyerek yedek bir drone, ışık koşullarının iyi olduğu ve uçma imkanının sınırlı olduğu yerlerde, mesela en minik olan drone bundan önce Mini dörttü. Bakın Mini dört ile kıyasına şöyle bakabilirsiniz. Avata ile karşılaştırdığım videoyu da koyacağım. Böylece siz kıyası kendiniz yapabilirsiniz. Bununla beraber zorlamak istediğiniz şartları zorlayabileceğiniz alanlarda rahatlıkla uçabilirsiniz. Özellikle bizim gibi gezgin olup seyahatlerde yükünü hafifletmek isteyenler için mini bir drone'um var, ikinci bir drone'um olsun ama hem maliyeti düşük olsun hem de başına bir iş gelirse parçası kolay bulunabilsin. Kendi kendimi çekeyim ve yolculuklarda video çekmek için her durduğumda bir saat mola vermeyeyim, hemen anında alayım uçayım diyenler için mükemmel bir seçenek olmuş. Çünkü bir yedek pil ağırlığında olan bu drone ile beraber rahatlıkla eğer kamp yapıyorsanız, kendinizi çekiyorsanız, kameranın hem önünde hem arkasındaysanız kolaylıkla çekimler yapabiliyorsunuz. İlk drone'unuz olacaksa veya daha önceden başka bir drone'a sahipseniz D J I Neo ile setinizi tamamlayabilirsiniz. Videonun sonuna gelirken şunu eklemek istiyorum ki çıkan ilk nesil cihazlar çok başarılı olmaz, inovatiftir fakat yetenekli değildir. Fakat Neo D J I'nin tecrübesinden kaynaklı olarak kendine gönüllerde çok güzel bir yer açtı. Beni asıl heyecanlandıran şey yarın öbür gün bu cihazın ikinci veya üçüncü sürümünde neler sunacağı. Çok eğildim, boynum ağrıdı. Evet sevgili dostlar, dilim döndüğünce D J I Neo hakkındaki fikirlerimi sizlerle paylaşmak istedim. Umarım bu video sizler için açıklayıcı olmuştur, faydalı olmuştur. Bu tarz daha fazla içerik için beni takip edebilir. Bu cihazlar hakkındaki düşüncelerinizi de yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kazasız uçuşlar diliyorum.